Arkadaşlar Need for Speed Mobile nihayet test sürümü çıktı. Android için var şu anda. iOS için bilgi yok arkadaşlar. Onu söyleyebilirim. Bir de global olmadığı için sadece Çince test olduğu için bu arkadaşlar Çin dili var. Yani İngilizce falan yok. Bir de giriş yapabilmek için sizin WeChat'e ihtiyacınız var. WeChat nedir arkadaşlar? Bir uygulama, burada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Bu Google Play Store'dan indirilebilir. Tıpkı WhatsApp gibi düşünebilirsiniz. Çin'in WhatsApp'ı. Çin'deki WhatsApp bu arkadaşlar. Bunda hesap açıyorsunuz ve hesap açtığınızda girişinizi onunla yapıyorsunuz. WhatsApp girişi ya da Facebook girişi gibi düşünebilirsiniz. Ama oyunun içinde sadece QQ ve WeChat girişleri var arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar ben buradan hemen sizlere bu seçenek, mesela ayarlara girdim. Bu seçenek grafik seçenekleridir. Görüyorsunuz zaten pembe. Sağdakilerde benim yapmış olduğum ayarlar, en yüksek ayarlar. Bu da ses ayarıdır arkadaşlar. Şu müziktir. Ona göre müziği kapatmak isteyenler için böyle seçeceksiniz arkadaşlar. Çünkü müzikler, oyun içerisindeki müzikler telifli müzikler arkadaşlar. Bilginiz olsun, müzikleri mutlaka kapatıyorsunuz ve tabii ki müzikle oynamak nedir abi? Arka planda kendi MP3'ünüzü açarsınız, neyse işte. Şimdi ben bir yarışa gireceğim arkadaşlar. Sizlere hemen bir yarış göstermek istiyorum. Ve başla seçeneğiyle başlayalım bakalım arkadaşlar. Şu anda maç aranıyor. Online'a girdik. Tabii ki ilk etapta bir yarış yaptıracak bana. Açık dünyada kafama göre gezemeyeceğim herhalde. Bu arada tamamen Çince olduğu için artık arkadaşlar orada anlaya anlaya, kurcalaya kurcalaya, deneme yanılma yoluyla kendiniz bulacaksınız. Yani bana demeyin abi bu Çince ya hiç oynanmıyor, bilemiyoruz, açık dünyası nerede, kapalı dünyası nerede falan. Deneme yanılma yoluyla kendiniz bulacaksınız. Ben size uygulamayı, oyunu, linkini bırakacağım. Gerisi size kalıyor arkadaşlar. Şimdi bir yarışa gireceğiz. Grafikleri biraz maksimuma çektim çünkü oyunun standart grafikleri düşük geliyordu. Ben yükselttim arkadaşlar. Ama <clears throat> yükseltmeme rağmen siz artık ne kadar iyi görürsünüz, grafikler güzel midir değil midir, orası size kalmış arkadaşlar. Lan bir dakika oğlum, ama niye? Ay arkadaş ne yaptım ya, bir dakika. Oğlum bir dakika ya, herkes sola dönünce dedim soldan mı dönüş var? Ulan ya beni de yanılttılar enayiler. Oğlum beni niye yanıltıyorsunuz lan? <laughs> Ya abi yemin ediyorum var ya.
Lan bu arada bana kontroller niye zor geldi ya bu kadar? Çok zor kontrol ediyorum arkadaşlar. Niyeyse bilmiyorum. Şöyle bir nosumuzu basalım. Şu anda sadece şey gibi yarışıyoruz. Açık dünyada değiliz. Tıpkı Asphalt 9'daki gibi veya Acer Acer onun gibi yarışıyoruz arkadaşlar. Nos basıyoruz falan fistan. Ama tabii ki açık dünyasını kullanabilirsiniz. Kafanıza göre gezebilirsiniz. Onlar da var ama şu anda benim ilk oynayışım olduğu için o kısımlara daha bakmadım arkadaşlar bile. Abi grafik şeyleri, çevre tasarımları falan çok tuhaf ya. Yani bu Çinlilerin anladığı şey ne böyle abi? Hep Çince temalar falan. Oğlum neresi lan dönüş? Dönüşü bulamadık ki. <laughs> Kafamız karıştı. O kadar pembe pembe bir şeyler yapmışlar ki. Yolu bile seçemiyorum işin açıkçası. Ulan birinci bitiremedik ilk turu. Lan süremiyor. Abi yemin ediyorum sürüşü var ya. İnanılmaz bana zor geliyor şu anda, biliyor musun? Dönerken falan birden dönüyor. Kontrolleri acayip. Ya tabii alışmak da lazım yani. Şu anda ilk kez oynadığım için. Baksana çarpa çarpa gidiyoruz arkadaş. Bu nedir? Çarpa çarpa oyun mu oynanır lan? Lan yaklaşmayın ay. Yaklaşma lan. Abi burası bak şu kısımlar tam şeye benzemiş ha. Nedir onun ismi? NetEase Games'in bir oyun çıkaracaktı ya. İsmini de unuttuk. Bütün oyunların ismini unutuyoruz ya. Arkadaşlar neyse unuttuk. Şimdi ona kafa yormayalım arkadaşlar. Aynı onun tarlasına benziyor. Ulan neydi onun oyunun ismi ya? Onu unuttuk resmen. Bu ekranlar falan aynı ona benziyor. <coughs> Tamam. <coughs> Ulan ya bu arada öksürüp duruyoruz arkadaş. Bir kendimize gelemedik ya. Lan hadi oğlum tamam geç. Geçiyoruz. Burada ne bir şey anlaşma mı sözleşme mi ne çıktı lan bana? Hediye mi vereceksin? Ne vereceksin? Hediye verecek. Bu arada harita marita seçemiyor muyuz ya? Neyse bir yarışa daha girdik. Ya arkadaşlar bunun gameplay'leri gelir muhtemelen. Size gameplay atarım arada bu şekilde. Açık dünyası nedir? Açık dünyalarına girip böyle gameplay'ler atarım sizlere. Ama şimdilik size sadece böyle bir gameplay gösterim. Oynanışı gösterim. APK'sını paylaşacağım zaten link olarak açıklamalara. Onu paylaşayım. Size ilk etapta böyle bir bilgilendireyim istedim. O yüzden böyle video çekiyorum. Ama daha sonra işte açık dünyada gezerken falan onun da gameplay'lerini falan çekeriz. Bak bu harita güzele benziyor.
<clears throat> Oo, yağmur falan. Çok keyifli bir şey, güzel. Şu an grafikleri sevdim mesela arkadaşlar. Çok güzel görünüyor. Bu arada kamera açısı arkadaşlar, yani iki tane oyunda kamera açısı var. Bir böyle görüyorsunuz, bir de dıştan. Yani kokpit falan olayı yok. Kokpit olayı yok arkadaşlar. Araç içinden belki ileride gelecektir ama şu anda yok. Bir araç ön kaputtan görüyoruz. Bir de dıştan işte bu şekilde. Bu arada kestirmeleri de öğrenmek lazım. Kestirmelerden gitmek lazım. Çok daha bizim işimize yarayacaktır kestirmeleri kullanmak. Hayır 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 hayır. Oğlum lan oğlum çok dönüyor ya. Şimdi aşırı bir dönüş var. Tamam. Müzikler direkt telif yediriyor arkadaşlar. Bu arada ben şeyi anlamıyorum. Video çekip hani biz oynama şansımız olmadan önce, bizden önce bu test sürümünü oynayanlar falan video çekip paylaşıyor ya. Ya hiç mi kafası çalışmıyor bu milletin ya? Ulan şu müzikleri kapatayım da öyle paylaşayım demiyorlar. Müzikli müzikli. Ulan oyundaki müzikler de hepsi yasal müzikler nedir onun için? Yani yasal dediğim hani sanatçılardan alıntı yapılmış müzikler falan. Onlar da direkt, direkt telif yediriyor zaten YouTube'da. Abi milletin kafa hiç çalışmıyor, yemin ediyorum ya. Müzikli şey mi paylaşılır, video mu paylaşılır arkadaş ya? Hiç düşünmüyorsunuz mu? Gerçi kendilerinin umrunda mı abi? Adamın sosyal medyadan kazancı mı vardır ki? Öyle çekiyor paylaşıyor testte oynadığı için. İşte biz kazanç olarak görenler burayı hemen onları düşünüyoruz abi. Müzik, telif. Abi bak oynayamadık. Aa, kısa yol vardı sanki lan. Kısa yol vardı da ben atladım herhalde. Allah bir dakika. Hayır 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 hayır. Hadi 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 hızlı. Tamam, birinci bitirdik. Ulan zor bitirdik ama olsun arkadaşlar. Neyse işte bu şekilde arkadaşlar, daha fazla gameplay gelecek. Umarım beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Bay bay.